Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kulübü açtık ve kulübün adını e, falan filanı söyleyeceğiz. Yanımda arkadaşım e, ismini söylememe izin vermiyor maalesef. Onun dolayı söylemeyeceğim. E, kulübü açtık arkadaşlar ama ben bu kulüpte üçüncü hesabımla birlikte geldim. üçüncü hesabım bu, daha dün açtım. E, arkadaşımın da ikinci hesabı Oyun Kralı. Mecburdan açmak zorunda kaldık.
Üçüncü, dördüncü.
Çünkü E, tabii ki Godzilla etkinliği olduğu için kulüplerden çıkamıyorduk ve yapamıyorduk ama üçüncü hesapla geldim ve gördüğünüz üzere kulübün direkt ismini verdim. Kulüp etki etiketini de verdim. E, gördüğünüz üzere buradan kulübe katılabilirsiniz eğer kulüpte değilseniz veya kulüpteyseniz de e, şey yapabilirsiniz. Neydi adı? E, kulüpteyseniz de oradan çıkıp e, gelebilirsiniz ama Godzilla etkinliği bittiğinde veya kasmadıysanız gelebiliyorsunuz. O da var. E, bu arada arkadaşlar bayağı bir kişi geldi. Yani bugünlük üç kişi aldık. Akşama doğru bura-, burası bayağı bir dolar inşallah. E, bu arada gördüğünüz üzere açıklamayı da şöyle bir şey yazdık. Takipçilerle kulüp. Mega kumbarayı kasmayanlar atılır ve bir ay içerisinde kaç kişi e, geldiyse kıdemli üye hediye yazdık. Gördüğünüz üzere kıdemli üye Beransu diye birisi var ve var. Bir de Sela, Sela Selo diye birisi var. Onu da kıdemli üye yaptık. bir iki dört de benim arkadaşımın ikinci hesabı. Arkadaşımın dört tane veya üç tane hesabı var değil mi?
Benim dört tane hesabım var.
Yani dört tane varmış. Bayağı varmış. Ee, kusura bakma, oyun oyuncu kralı tarafından alt rütbeye düşürüldü. Lan! Lan beni yükselt lan.
Düşürdün mü?
Evet.
Ya yanlış, yanlışlıkla şey yaptım ya. Bir dördü kıdemli yapayım derken yanlışlıkla başka bir şey yaptım.
On bir, bir iki dördü başkan yapmışsın oğlum.
Hangi krem? Şey, Aslan Kral üç mü? Başka mı yaptım?
Evet.
Lan yanlışlıkla başka yaptım. Lan. Dur kendime başkanlığı vereyim. Dur. Yapamıyorum bir şey.
Ulan senin.
Ya aslında yapabiliyorum ama şu anda buradan daha rahat, buradan daha rahat yapacağım. Bekle.
O İsmail katıldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere birisi daha katıldı. E, hemen yazalım onu. İsmail hoş geldin.
Video oldu, videoda olduğunu söyle.
Hoş geldin.
Lan! Lan bir sürü karakter düşüyor. Kupa ligi gitti. Bitti.
İsmail Baba Pro. Ee, bir saniye.
Hmm.
Şunu biz bir atalım arkadaşlar.
Başkanım oğlum ben şu anda.
bir iki dördü alalım.
Dur, dur dur bekle, bir iki dört şey yapacağım ben.
Oğlum sana kıdemli
Ee, ben sana
üye hediye.
Ee, Ben şey yapacağım lan, ne yapacaktım ben? Heh.
İsmail Baba Pro'yu terfi ettiriyorum.
Dur başkan yapayım şunu. Dur, oyun kralı gel buraya, oyun kralı arkadaşlar isteği gönder. Profil. Profile gir.
Evet arkadaşlar, İsmail Baba Pro diye birisi gene geldi. Ee, gördüğünüz üzere burada karışıklar, karışıklıklar oldu.
Şimdi o başkan mı? Bir dakika, ben başkan olup olmadığına nereden bakalım?
Bana istek attı arkadaşlar. Dur ona videoda olduğumu söyleyeyim. Evet. Videodayım. İsmail. Şunu da atalım. Ee, sen, sen gene o zaman şey yap.
Lan ne yapayım?
Ee, sen gene pro oyuncuya gir.
Oyuncu kralı yaptım. Oyuncak kralı aynı şekilde aynısını yaptım. Yaptığım şeyi.
Tamam hadi hazır ver o zaman. Neyse.
Bir dakika, bir dakika ben şeyden gireceğim. O hesaptan gireceğim.
Arkadaşlar bu video pek uzun sürmeyecek.
İnşallah başkan olmuştur.
Çünkü sadece kulübü tanıtmak için bu videoyu çektik. Ama biz sıkılmayasınız diye bir on dakikalık video çıkarmaya çalışacağız. Eğer iyi olursa. E, şu an beş ve beş savaş topu falan geldi. Godzilla etkinliğine bir gün kaldı. Biz burada zaten yirmi dört kastık kasabileceğimiz kadar. E, bunun kaç kupası falan hiç bakmadım. E, o dokuz karakteri varmış. dört yüz üç e, kupası varmış. Max on altı kazanma serisi varmış. Bizim de tabii ki de yirmi beş. Öbür hesabımda ise otuz üç. Gel bakayım sen de. bir iki dört tarafından
Tamam, rütbeden düşürttürdüm.
kusura bakma. bir iki dört oyuncu kralı tarafından tam. Evet hadi.
Düşürttüm. Seninkini yükselteyim mi seni?
Yo yo zaten e, eğer ben yükseltirsem başkan olurum.
He, sen zaten şeysin. Başkan yardımcısı. Ben ona hep ikiniz de başkan yardımcısı yaptım. Ee, diğer hesabımda yaptım.
Ee, İsmail Baba Pro hazır verirse oynayacağız. Bu arada arkadaşlar e, iki tane arkadaşımın e, e, YouTube kanalını vereceğim. Onlara da abone olmayı unutmayın. Zaten açıklamaya da yazarım. Oraya da gidebilirsiniz. Hadi ama gel İsmail Baba Pro. İsmail, İsmail Baba Pro herhalde çıktı arkadaşlar. Onun hazır var yazmış.
Hazır ver yazmıştım kulübe ama.
Evet arkadaşlar, video beş dakika bile oldu.
Kulübe hazır ver yazmıştım.
Şu an altı kişi var kulüpte. Dediğim gibi akşama kadar burası dolup taşar. Kıdemli üye falan yaparız. Eğer çokça e, şey yaparsanız eğer e, neydi adı? Çok yumurta kasıp ve e, şey yaparsanız eğer e, neydi lan adı? Oğlum unuttum. Çokça hayır çok da şey yaparsanız eğer e, oğlum mega kumbarayı kasarsanız o, o zaman e, çok iyi e, bir şekilde sizi şey yaparız.
Başkan yardımcısı arada yaparız. Kasarsanız. Ha.
Başkan yardımcısı. Konuşamıyorum oğlum. Şöyle bir de lan lan lan. Öldüm ya.
Ben de.
Dur bir doğayım.
Hadi ya hak deyip vuruyor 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 vuruyor.
Bir milyon.
Ee, arkadaşlar bunu kaybedersek kazanma serimiz gidiyor. Şu an arkadaşımın kazanma serisi otuz yedi veya otuz sekiz.
Hayır, kırk. Şu an kırk.
Oha kırk. Hayır hayır hayır. Aa! Helal helalsin. Sesi helalsin.
Elhamdülillah. Sesi mükemmelsin. Kurtardın beni.
Elhamdülillah ve berekatuhu vesselamu.
Ultimi kullandım.
Allah Allah Allah.
Lan niye ben sen kendini kapat lan.
Bu arada açıklamaya kanallarını yazacağım. Takip etmeyi unutmayın onları da. Bu yanımdaki yanımdaki arkadaşın kanalı var.
Hatta aşağıya inerseniz siz
Onu da zaten yazacağım. Allah Allah Allah.
hatta e, Hanzala Ömer'i de aşağı kanala girip ondan sonra aşağıya inerseniz bana abone olduğundan dolayı onu görebilirsiniz. E, benim kanalımı.
Arkadaşlar bu arada ben Dynamike'ı nasıl bu kadar güzel oynuyorum? Yemin ediyorum. Gördüğünüz üzere şu şekilde mesela adamları yok ediyorum. Lan şunu vurun artık.
Hmm, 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 hmm.
Bir mermi bile. Lan ultimi kullandım yanlışlıkla. Neyse öldü Allah'tan. Ya lan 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 lan. Allah Allah.
Son saniyemiz kaldı.
Lan şunu vur artık at. Oyuncu kral.
Önündeki yüzünden atamadım. Ses yüzünden atamadım.
Arkadaşlar bu arada e, onun kanalı büyük bir aboneye sahip olduğunda ismini ve yüzünü gösterecek. Aynı şekilde ben de. Yani böyle mesela iki yüz abone, üç yüz abone falan.
Mesela.
Güzel yendik.
O kadar abartma. O kadar azaltma lan.
Abartmıyorum abi. Bak görürsün. Kazanma seviyemiz on beş oldu arkadaşlar.
Ben o kadar da yapmam yani.
Çok güzel bir şekilde.
kırk bir.
Başka... Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Godzilla'ya böyle çok tıklarsanız göreceksiniz zaten ne olduğunu. Böyle çok fena tıklayın. Godzilla kalkıp böyle sinirleniyor size ve uyumaya geri dönüyor. Böyle devam böyle yaparsanız eğer olmayacaktır. Kulüpten çıkıp yeniden kulübe böyle girmeniz gerekiyor. Anca o şekilde oluyor gene. Ee, bence video bu kadar yeter.
Tamam.
Ar-
Biz devam ederiz. Hatta ben şimdi açacağım. Videoyu, yeni videoyu ben açacağım.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlarımın kanalında zaten size açıklamada gösteririm. Onlara da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.